Arkadaşlar yeni videodan merhaba. Ee, bu videoda bir farklılık var. Magic Chess oynayacağım. Magic Chess çok iyi değilim. Ama yine de oynarken eğlendiğim bir mod olduğu için hem de böyle güzel sohbet edebildiğimiz için açıkçası e, bu modda bir video çekmeyi denemek istedim. Diğer kanala atacağım. Bu yan kanalım var bir tane. Zaten siz şu an izliyorsanız biliyorsunuz, anlamışsınızdır beni diye düşünüyorum. Aural'da alayım. <laughs> Bu arada benim tek bildiğim combo sinerji Auralt üzerine. Ondan başka hiçbirini yapamıyorum, kazanamıyorum da. Videoda olduğum için de tryhard olmalıyım. Kazanmam gerekiyor. Yalnız neydi şunun adı? Şunu yapmak istiyordum. Çöl, çöl bir batı vahşi güç mü? Öyle bir şey var ya. Neymiş adı? Los Pecados. Bunu yapmaya çalışıyordum. İyi gold veriyor da. Layla'yı tutayım. Bunu fulllemeye çalışacağım. Yok, bunu da böyle koyalım. Arkadaşlar bu arada Magic Chess'te taktikleriniz varsa benimle paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi <laughs> pro bir Magic'çi değilim ama bu elo'da kazanabiliyorum. Şu anki ligim sanırım Mystic. Ee, ne Mystic lan? Mystic Hayal. Büyük Usta. <laughs> Kafam karıştı. Büyük Usta ligindeyim. Bunu alayım, bunu vereyim. Bunu at çöpe. Ha, bunu böyle koy. Buna verdik. Tamam. Hmm, ne yapabiliriz? Direkt silahşörü oynamak istiyorum. Silahşörleri biriktireceğim. Ondan sonra duruma göre devam ederiz. Şunun yerine de koyacağım hatta. Bir tık daha iyi olur diye düşünüyorum. Bunu yener miyiz lan? <laughs> Hadi oğlum vur. Auralt early game de çok iyi. Fakat Saber'ı iki seviye yapmış. iki seviye Saber yamultabilir bizi. Güzel, biz kazanacağız buna karşı. Ama Saber çok güçlü. Güzel. <laughs> Zeni, Z X N Ronin. Güle güle kardeşim. Bunlar ne yapıyor? Hmm, okey. Arkadaşlar, em, ne anlatabilirim sizlere? Evet, şu an konuşmak istediğim şey içerik konusunda neler yapabiliriz? Bu aralar oyundan sıkılıyorum. Ee, Magic Chess falan atıyorum. Siz de fark etmişsinizdir zaten. Oyundan sıkılıyorum ya, bilmiyorum. Yavaş yavaş oyun sıkıcı gelmeye başlıyor artık. <laughs> Umarım zamanla düzelir.
Granger burayı bu arada vurmazsa kazanamayız. Hadi oğlum. Hadi oğlum be. Çok güzel. Enişteyi de gönderdik. Altı silahşör yaptığımda yanına da dövüşçü falan koyarım. Güreşçi mi oluyordu? Güreşçi aynen. Güreşçi falan koyduğumda çok problem olmaz. Kazanırız diye düşünüyorum. Buradan pek bir şey almayacağım. Bir tur daha bekleyelim. Marketi de yenilemek istemiyorum. Buradaki faydayı kaybederiz. Alacak olacak, alacak olsak bile. Um, bekleyeceğim o yüzden. Bakayım durumu iyi olan var mı? Herkesin seviyesi normal gibi şu anlık. Ligde çok yüksek değil ya, pek bilmiyorlar oynamayı. En iyi şeyler ne? Sinerjiler ne? Onları söylerseniz iyi olur da bu maçı kaybedebilirim. <laughs> Granger çok iyi vuruyor bu arada. Vur oğlum ona da. Karina çok gıcık burada. Karina bizimkini kesecek. Karina gerçekten çok gıcık. <clears throat> Silahşör dizilimi yaptığımız zaman Karina'yı önümüze çıkarıyor. Hit atamıyorum o kahramana. Bakayım iş yapacak ne var? Şu itemlar güzel de sona kaldığım için alamayabilirim. Hanabi de gitti. Bunu alayım. Güreşçi için dursun. Daha sonra güreşçiyi fulleriz. Ringe koyacak mıyım diye bakarsam Dyrroth'un yerine koyabilirim. Şu da dursun. Dur lan. Ha, bir tane daha vereyim. Ha bu böyle. E ben bunu al şey fullleyeceğim sandım lan. Hesapladığım olmadı. Dur. Kafam gitti yemin ediyorum. Layla'yı da yaptım. Aldous da tamam. Aldous'tan bir tane daha bulurum. Tamam, ben bir şeyler yapıyorum ama neler yaptığımı tam anlamadım. <laughs> Eğer olursa kazanacağız. Dur. Değişik bir şey yapıyorum. Umarım olur. Bu Badang çok iyi ya bu arada. Alana sar vuruyor. Güreşçi fullendiğinde full C C'yi çakıyor arkaya. Ah dersin lan. Tabii ki böyle. Bu turda herkes oyunda dostum. <laughs> Buna domates fırlatabiliyor muyum? Al kafana lan domatesi. Yok. Heh. Bak ben bunu alıyorum. dört oluyor. Biraz paraya kıyacağım. Normalde kıymam. Bakın şimdi. Bunu yapacağım. Evet, bunu yapacağım.
Şimdi dört dedik, item düşürebileceğiz. Anladınız mı? Bunlar benim taktiklerim. İyi mi kötü mü bilmiyorum ama bu oyunu bu kurallarla oynuyorum. Silahşörü muhtemelen fullleyemeyeceğim. Güreşçi şeyi düşüremezsem. Ama item... Oo, canı fulleniyor. Süper kahraman sinerjisiydi sanırım bu. Layla güzel vuruyor. Kazanacağız biz. Eskiden Vale çok güçlüydü bu modda. Van Van çok güçlüydü. Eskisi kadar güçlü değiller sanırım. Ne yapabilirim? Hmm, Layla'yı üçlemeye çalışacağım fakat Layla'yı bundan sonra üçlemek çok zor olacak. Satayım. Hmm, iki seviye olsaydı bir tane daha Layla. Üçüncüye doğru gidebilirdim ama şu an hiçbir şeyim yok. Dyrroth'u iki yapayım. Dyrroth'u kullanacağım. Onun dışında beklemekten başka bir şey yapmasam daha iyi gibi. Eğlenceli bir mod bu arada. Taktikleri maktikleri biraz değişik. Ama çözdükten sonra sarıyor bayağı. Burada en çok hangisi işime yarar? Sanırım bu yarayacak. Bunu kime verebilirim? Bunu Aural'da vereceğim. Önde tanklasın. Yaptığım şeylerin doğru olduğunu söylemiyorum. O yüzden bana nerede neyi yapabileceğimi söylerseniz çok sevinirim. Çuğları biriktirebiliriz bu arada da. Sanırım çuğyu da yapmak zor olacak ama. Dur bakalım, oluyor gibi. Granger'ı üç yapmak çok zor. Bekleyeceğim bir tur daha. Yapabildiğim iki seviye kahramanları yapmaya çalışacağım. Olmayanları zaten yapamayız, bir şey yok ona. Aslında bir taktik geldi aklıma. Ne eksikmiş abi? Gatot gelirse silahçı, e, silahşörleri çıkaracağım. altı tane güreşçiyle deneyeceğim. Oğlum adamın canı dört buçuk K falandı. Hadi oğlum. Güzel. Geçen bir adam geldi. Van Van'a Astro vermiş. üç seviye Van Van yapmış. E, bir de kutsama yedirmiş. Adamın Van Van'ı tek başına maçı ta- ka- taşıdı. Ben kaybettim. doksan puanım vardı. Adamın on puanı falan vardı. Ama yine de beni yenebildi saçma bir şekilde. Ne yapabilirim? Biraz böyle geçsem mi ki? Normalde yapmıyorum ama.
Beatrix iş yapabilir de. Neyse bekleyeceğim. Şu Beatrix'i tutayım. Birinin işine yaramasın. Bildiğim kadarıyla Granger'ları satıyorum. Bildiğim kadarıyla şey, ben burada marketten satın aldığımda diğerlerine düşmüyor. O yüzden öyle şerefsizlikler yapabiliyoruz. O kadar sinerji yaptım ve hiç item düşüremedik, şaka gibi. Layla son vuruş alamıyor. Alıyor, item düşmüyor. yüzde yirmi şans bana gelince yüzde beş altı civarı sanırım. Bu arada kostümüm nasıl? Bu kahramana kostüm aldım. Çok havalı olduğunu düşünüyorum. Bir kutsama daha mı yedi? Yemedi. Hayır. Bir tane daha basacağım. Tamam, bunu da alalım. bin alırsak zaten yirmi olacak. Faydayı fazla verir. Ee, bir slot daha satın alabiliriz bu arada arkadaşlar. Neden alırız? Neden alırsın Batu harbiden? Çünkü güreşçiyi altı seviye yap. O ne lan? Arkadaki Mia'ya bak. Oğlum o çok fena üzecek bizi. Kaybedeceğiz. Adam ne yapmış manyak gibi. Granger falan anca şöyle bir vuracak, yamultacak. Yok abi, hayal. Ne yapmış bu çocuk? Enişteye bak. Çok manyak bir dizilim yapmış ama birazdan hakkından geleceğim. Onun yaptığı dizilim early game'de güçlü fakat e, biraz late'e yaklaştıktan sonra çok iş yapamıyor diye düşünüyorum. Artı bir alabilirim. Silahşörü alabilirim. Başka hiçbiri işime yaramaz. Silahşör kalırsa çok iyi olur. Aynen kaldı. Granger'ın yerine o zaman Dyrroth'u koyacağım. Ee, Dyrroth'a da silahşörü vereceğim. Hem silahşörüm gitmeyecek. Granger geride kalacak ama olsun da. Gel abi Dyrroth buraya. Al şu silahşörü. Hatta bunu da sen al. Seni ortaya koyalım. Sen takımın yemi ol. Bir Dyrroth düşürmek istiyorum ama kaç puanlık bu? Yeşil seviye yüzde otuz beş. Gold'ları harcasam mı diye bir düşünüyorum da harcamayacağım. Yapmam gereken çok şey var. Ama istediğim hiçbiri düşmüyor. Çok şanssızım.
Kaybedeceğiz sanırım. Ama Dyrroth damage yemiyor. Belli ol- Aha sonunda item düştü. Şu işimize yarar. Bunu da Dyrroth'a vermek istiyorum. üç seviye olursa çok iş yapacak da. Adam Helcurt'u üç seviye yapmış ve üzerine kutsama yedirmiş. Komutanı da Digi. Digi ile nasıl yapabildi bunları? Bir biz yapamıyoruz. Yenileyeceğim. E, Dyrroth'u üçlemeyecek miydik? Ben Dyrroth'u <laughs> üç yapacağız sanıyordum. Doğru ya, tahtada Dyrroth'um yoktu. Ah benim kafam. Biraz yenileyeceğim. Hiçbiri iş yapmıyor ya. Sal abi burayı. Beatrix'i koymaya çalışacağım. Granger'ı koymaya çalışacağım. İlk önce şu güreşçiye bir ayar çekebilsek mükemmel olacak. Kanka sende ne işi var bu item'ın bu arada? Dyrroth'un slotu doluymuş. Ver abi Layla'ya. Sanırım kaybedeceğim. <laughs> Gerçekten sonuncu olmayı hak ettiğimi düşünmüyorum. Bu kadar mıydı? Bu böyle miydi? Hak ettiğim sonuncu olmak mı dostum? Comeback is real. Comeback atabilirim. Başta çok iyi gidiyordum. Niye böyle oldu? Bir Dyrroth daha koysam <laughs> olmuyor. Pazarlık yokmuş. Açu. Açu da var. E sokayım, hiçbir şeyim olmuyor. E çok saçma. Çok sinirlendim. Aha Dyrroth. Bu Dyrroth'u üçlemekten başka şansım yok benim. Layla da artık kritik mritik item düşürecek. Yapacak bir şey yok kardeşim. Oynayacaksın yani bir şekilde. Güzel bir şeyler düşer umarım. Düşmedi ya abi. Millete istediği düşüyor, bana düşmüyor. <clears throat> A, kritiği al abi. Vurursun belki. Adalet de işe yaramayacak. Kadya da yaramayacak. Bu yüzden ben ne alıyorum? Hologram alıp Dyrroth düşürürsem Dyrroth'u üçlemeye çalışacağım. Ne kadar çok Granger var böyle. Sabahtan beri alsam hepsini. Dyrroth mu? <laughs> Badang mı? Dyrroth mu? Badang mı? Hiçbiri bence, bir tık daha safe kalalım. Bu Granger'ları üçleyemeyeceğim ben.
Çok kötü gidiyorum şu an nedense. Videodayım diye mi? Lan. Lose bu arada. Çok fena lose hem de. Dyrroth fena vuruyor da. Taşıyamaz tek başına. Aldous da oğlum. Aldous niye böyle takır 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 vurmaya başladı? Bir an heyecanlandım kazanacağız diye. Olmadı. Neyse bir kişi elendi. Aha. Dyrroth Allah'ını seviyorsan. Lütfen amına koyayım. Lütfen. Paramı sana basıyorum lütfen. <laughs> Dyrroth lütfen. Lütfen kardeşim. Senin <laughs> Dyrroth gibi. Bak şimdi Badang'ı ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Şimdi bunu buna veriyorum. Ondan sonra bunu alıyorum. Bir de bunu veriyorum. En öne Badang'ı geçiriyorum. Dur bakalım belki olur. Ha, bu adam yener bizi. Bir puanı da varmış ama işte. Yener bizi. Hadi oğlum Badang. Hadi oğlum Badang. Badang lütfen. Badang. <laughs> Badang. Lan elendim bitti. Arkadaşlar. Magic Chess kariyerim buraya kadarmış. Benim oynadığım Magic Chess'ten hayır gelmez. Beni de izlemeyin. <laughs> Magic Chess oynarken izlemeyin. Kaderim bu yani. Böyle lose aldım. Ya bunları da böyle sürümün öne çıkanları. Kardeşim o bile kurtarmıyor ya. Böyle arkadaşlar. Sonuncu olmadım ama <laughs> bir farkı da yok. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bunu atacağım bu arada. Neden Magic Chess videosu atmıyorum? Hadi bakalım. Görüşürüz.